Ne oluyor? İskender nereye gidiyormuş?
İskender'in ders çalışması gerekiyor. Yani hatta diğer çocukların da ders çalışması gerekiyor, değil mi? Ya malum hocam sınavları var çocukların. Ben de onlarla beraber gideyim.
Daha yeni geldiniz, suyunuzu da içmediniz. İçtiniz. Oh.
Ziyade olsun efendim.
Afiyet olsun.
Biz gidelim hadi çocuklar. Salih daha sonra konuşuruz seninle. Hadi.
Hadi görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam. Görüşürüz
Görüşürüz İskender.
Görüşürüz de. Böyle yangından mal kaçırır gibi.
Demek hep birlikte yaşayacağız artık değil mi? Gerçek bir aile gibi.
Evet İskender'ciğim. Ben senden daha fazla ayrı kalmak istemedim.
Hocam ne yapacaksınız?
Şu an acilen yeni bir makine yapmam lazım. Tek emin olduğum şey bu.
Hocam bunu yapmak yıllar sürmez mi?
Ne yazık ki.
Niye yazık olsun? İyi bir şey bu. İskender burada kalır. Ne kadar geç giderse o kadar iyi değil mi?
Şu mektubun gizemini çözmeden hiçbirimize rahat yok. Nasıl çözeceğiz hocam? Bir planınız var mı?
Çocuklar biz bunları düşünürüz olur mu? Sizin düşünecek başka bir şeyleriniz yok mu?
Eyvah! Türkçe sınavı var. Yarın Türkçe sınavı var.
Hadi bakayım gidin Türkçe sınavınıza çalışın olur mu? Hadi.
Hadi görüşürüz hocam.
Görüşürüz. Bay bay. Hadi. Benim de bir an önce çalışmaya başlamam lazım.
Önümüzde çok yolumuz var, bir o kadar da sabrımız var. Berabersek bize her şey kolay, korkutamaz gözümüzü hiçbir olay. El ele verince bütün yollar aydınlanır. Kendine güvensen cesaretin kanatlanır. Azmin karşısında dağlar olsa yıkılır. Şunu aklından çıkarma, bizi çalışmak kurtarır. El ele verince yollar aydınlanır. El ele.
Bugün çok yoruldum. Biraz sınava çalışıp yatacağım.
Allah rahatlık versin.
İyi geceler İskender'ciğim.
Bu zamanda yine bir ailem olduğu için o kadar mutluyum ki anlatamam. Bu zamanda, bu zamanda, bu zamanda, bu zamanda, bu zamanda, bu zamanda, bu zamanda. Yani şimdi zaman kötü değil mi? Hırlısı var, hırsızı var tabii. Yani iyi geceler o zaman. Ben yatayım. Allah rahatlık versin.
Sana
Sana da.
Sahi ben nerede yatacağım?